Evet arkadaşlar, bugün kargo similotor oynuyoruz. Gördüğünüz kadarıyla bugün e, tırlarımız var. Ondan sonra tırlarımızdan sonra kargo araçlarımız, ticarilerimiz, of, of, kamyonetlerimiz hepsi var. Şu an dur şuraya alamıyorum değil mi? Tamam aldım. Hepsi var. Şimdi açılıyor. Arkadaşlar ben burada biraz ilerledim. Böyle bir arabam var benim. beş bin yüz yetmiş lira param var. Arabalarımızı göstereyim. Arkadaşlar bu tanıtım olacak. Şöyle. Şimdi zaten arkadaşlar on dakika, beş dakika falan çekebilirim. Çünkü az sonra benim canlı dersim var. O yüzden. Yani geç kalabilirim, onu söylemiş bulunayım. Güzelmiş abi şunlar lol. Uf. Ducato. Şu en baştan göstereyim. Dur geliyorum. Bayağı araba var. Skyline'ini biliyorsunuzdur. Bunu da biliyorsunuzdur. Bunları istersem kolay almak. Bunlar zaten benim var. Bu da benim. Şunlar. E, bu arkadaşlar çok ezik gibi duruyor ya. Bu da. Evet. Abi bu ne ya? <laughs> Öyle ben öyle seversin. Ben şunu alacağım. Arkadaşlar bakın beş aboneye özel bunu, bu tırı alacağım. Almadan da çekmeyeceğim. Yani ya eski tırını öğrenecek. Şunu istersen alabiliyorum ama gerek yok. Böyle neyse arkadaşlar bir tur atalım. Bayağı tanıttık zaten arabalarımız aynı. Ya abi. Aynı ama yani. Domatoyu ver. Domatoyu, domatoyu. Ducato aslında ama domato yok. Koş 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 ilerle ilerle. Tamam. Alalım bunu şimdi. Hadi bakalım. Start'a basalım. Arkadaşlar şöyle e, beğenilerimiz artarsa belki, yani belki ama beğeni, ay, aman beğenilerimiz artarsa belki ne yaparız? Modifiye ederiz arabalarını, çünkü modifiye etme yeri de var. Ama dediğim gibi bu videoya toplam iki beğeni gelirse devam gelecektir. Tabi e, üç veya dört gelirse modifiye de yapacağız yani Ducato'yu. Daha yani tabi büyük ihtimalle şey vardır yani. Büyük ihtimalle yani üç gelir, iki gelir bence. üç ile dört geleceğini sanmıyorum. Zaten benim Berat Neşet kanalımda en fazla yani benzin bitti biliyor. Benim Berat Neşet kanalımda en fazla En fazla zaten onlar vardı. Neyse. Aslında üç dakika oldu video. İyi gidiyoruz. Dur, kaç dakikamız kalmış? dört dakika sonra bitiyor. Bence iki dakikadan sonra bitsin. Ya abi ya var, söyleyeyim mi? Çok az kalmış zamanım. Aha üç dakika kaldı. bir dakika sonra bitecek. Arkadaşlar. Reklam. Reklam saymayalım. Durun. Benim dur abi, dur dur bas. Start'a basmadık. Gide gidek. Heh, baş çalıştırdık. Çalıştırdık şimdi. Tabi daha kargo alacağız. Şöyle ters ters girek. Ters ters. Durun arkadaşlar. Şöyle of güzel girdik söyleyeyim mi? Evet arkadaşlar, aldık yükümüzü ve diyoruz. İçinden sürelim. Geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle döndürelim direksiyon, döndür döndür döndür. Heh. Evet döndürdük. Buradan gidelim. Aman. Evet. Döndürdük arkadaşlar. Ay sinyal kapanmadı. Şimdi şu biraz da dışından sürelim. Evet, bekleyelim. Evet gidiyoruz, dönüyoruz. Ama çarptık çarptık ya çarptık. Çok iyi kullanamıyorum nedense bu arada. Ama iyi gidiyoruz şu anda. Bas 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 bas. Hadi altı dakika olunca kapatacağım. Şu anda iyi gidiyoruz. Durun şurada bence duralım arkadaşlar. Döndük, tamam. Şimdi bence videoyu bitirelim. Dur şuraya. Şöyle. Dur buraya değil. Şöyle dur. Şöyle duralım. Evet arkadaşlar.
Bugün kargo simülatör oynadık. Evet. Bu da biraz şöyle aboneler artarsa, tabii iki beğeni gelirse devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.